Türkiye artık doksanlı yıllardaki Türkiye değil ama Yunanistan'da hala eskiye, çok eskiye, hatta bin dört yüz elli üçten önceye dönmeye özenenler var. Neden böyle diyorum, kısaca anlatayım. Türkiye ne zaman uluslararası hukuk tarafından korunan haklarını kullansa Yunanistan buna engel olmaya çalışıyor. Ama gerçekçi olalım, Atina'nın ne ekonomik, ne diplomatik, ne de askeri açıdan gücü yetiyor Türkiye'ye engel olmaya. Ama işte o anda da bir Bizans bayrağı ortaya çıkıyor. Kimi zaman bir camide, kimi zaman bir askeri karakolda görüyoruz bin dört yüz elli üçte yıkılan Bizans'ın bayrağını. Yine ortaya çıktı aynı bayrak. Bu kez NATO tatbikatı için Dede Ağaç'a Amerikan askeri getiren bir nakliye gemisinin baş gönderinde.
Amerika ve Avrupa'dan beklediği desteği göremeyen, taciz hamleleri boşa çıkan Yunanistan şimdi de cılız provokasyonlara bel bağladı.
Bakın arkadaşlar, önümüze kırıyorlar.
Dede Ağaç Limanı'na yanaşan Amerikan gemisi göndere Bizans bayrağı çekti. Türkiye, yerli sismik araştırma gemisi Oruç Reis'in Meis ve Rodos açıklarında faaliyet göstereceğini açıklamıştı. Bu açıklamanın üzerine Atina uçak kaldırıp taciz uçuşları yaptı. Savaş gemilerini bölgeye yaklaştırdı.
Elinde silahı var. Yasak bölgede olmadığımı söylüyorum. Hala ısrar ediyor.
Türk balıkçı gemilerini taciz etti.
Bakın arkadaşlar, önümüze kırıyorlar. Yunan kardeşler. Bizi sallamaya çalışıyorlar, ürkütmeye, korkutmaya çalışıyorlar. Oğlum biz Türk'üz lan, bizi kendi toprağımızdan kim kovuyor? Hayırdır oğlum?
Ancak bu hamlelerin hiçbiri işe yaramadı, Türkiye faaliyetini sürdürdü. Yunanistan'ın Türkiye'yi kınamasını istediği Amerika ise bu isteği yerine getirmedi. Ancak Atina'ya şirin görünmek için tuhaf bir yola başvurdu. Gemilerden birine bin dört yüz elli üçte yıkılan Bizans'ın bayrağını çekti. A R C Endurance adlı Amerikan gemisi NATO'nun Avrupa'daki tatbikatına katılmak üzere üç bin Amerikan askerini Yunanistan'ın Dede Ağaç Limanı'na getirdi. Ancak gemi limana yanaşırken gönderinde Yunan bayrağının yanı sıra Bizans bayrağı da dalgalanıyordu. Yunanistan ve A B D'nin oynadığı bu oyun diplomatik olarak ciddiye alınacak bir sonuç doğurmasa da sosyal medyada tepki gördü ve alay konusu oldu.